Cansu, ilk hoş geldin Cansu. Haydi bakalım canlı açtık. Selam Damla, hoş geldin annem. Ne var ne yok, nasılsınız çocuklar, iyi misiniz? Ne haber kadın anne? Allah'ım lahmacun. Selam nene. Ama lahmacun, hoş geldin lahmacun. Hoş bulduk canım annem diyor. İyi misin bir tanem Damla? Lahmacun sen nasılsın? Erik yiyorum, sen nasılsın anne? Afiyet olsun annem. İyiyim nene, sen nasılsın? İyi olmaya çalışıyoruz bir tanem. Çok şükür. Ruhin selam, hoş geldin Ruhin. Hadi bakalım Ruhin de bir şey verelim, hiç vermedik. Moderatör verelim Ruhin'e. Ruhin bebek. <clears throat> Ruhin hoş geldin. İyi yayınlar annem, sağ ol. Nasılsın Ruhin bebem diyor. <clears throat> Sağ ol annem diyor. Ne var ne yok, iyi misin Ruhin? Dersler nasıl gidiyor? Ruhin bebem diyor boyuna. Damla teşekkür ederim anne. Ay, rüyamda hort gördüm. <laughs> Onu sen şey söyle. Hortu. Söylesene. Ay bilemedim adını. Şeyi ablanı söyle. <laughs> Hort, rüyamda hep hort görüyorum de. Feride ablanı. Hort mort götürüyor işi vallahi. Beceriyor. İyi kötü.
Küçük Hasan, Şükran annem ne yapıyor? <clears throat> Beni seviyor. Seviyor tabii. Küçük Hasan hoş geldin annem. İyi misin Küçük Hasan? Bizim lakap vardı ya diyor. Evet erkekim diyor. Ne yapacaksın şeye? Cansu. Cansu, Cansum deme diyor. Dese ne olacak, arkadaş değil mi? Her şey kötü şey çekme Cansu. Damla abla beni seviyor. Tabii sevmez mi ablalar? Sevecek tabii. Ama yaramazlık yaparsan sevmez. Anünü beni seviyor mu? <laughs> Mük diyor. Bu kadın kim Allah aşkına oradan oraya? Şükran annem ne yapıyor diyor. Canlı yapıyor Şükran anne. Küçük Hasan. Canlı yapıyor Şükran anne. İşte bugün bana kim dedi onu? Ay aman Cansu ya öf. Nerede buluyorsun böyle lafları Rohin? Hort da beni seviyor diyor. Tabii Hort sever. O şey temizdir. Feride ablan çok temiz bir insandır. Bir anne gibi, bir abla gibi sever. Cansu Eymen diyor. Niye bu? Ne yazdı Cansu, bu ne? Random diyor. Ben anlamıyorum öyle şeylerden Cansu. Üzülmüyor. Niye üzülsün? Teşekkür ederim Damla. Damla nasıl oldu? Sınavlar bitti mi anne? Artık okullar kapanma zamanı geliyor. Şurada 15 gün 3 haftanız mı kaldı? Haziran dedi mi bayram gelecek. Bayramla birleşecekmiş herhalde değil mi okulun kapanması? Bilmiyorum ki. Annem yüzünü göster diyor. Yavrum gözleri çok şiş. İyileşmedi daha. Cansu ne yapıyor? Ağlıyor mu? Niye ağlıyor acaba?
Uh bebem ya diyor. Niye ağlıyor ki? Okullar kapanıyor diye mi ağlıyor? Okula gidecek. Daha başlamadı sınavlar. 2 hafta kaldı. Galiba inşallah geçerim. Kaç dersin kaldı Damla? Onlardan gireceksin değil mi? Kaldıklarından. Bayramla birleşecek diyor. Ha. O 15 günlük kaldı. 3 hafta. 3 hafta var mı? Yok. Az kaldı. O yaz tatili 3 ay tatil. Haziran, Temmuz, Ağustos. Eylül'de var yarısı. Eğitim, eriğim bitti. Ha, eriği bitti diye ağlıyor. Anneni söyle hemen postalasın. Migros telefon aç. Bir kasa erik gönderin de Migros'a. O erik alırım sana orada olsam diyor. Migros'u söyle getiriyorlar kasayla. <clears throat> Yok evde erik var da şu an yediğim bitti. Üşeniyorum almayı. Aa. Ağzını sokuversin biri Cansu yıkasında. Ağzını soksun birisi. Kedi mi oksijen geldi. 4 kişi varız. Anülü Yağmur ne? Nerede diyor. Vallahi ne bileyim gelmiyor Yağmur. Bir anneler günü diye bile kutlamadı. Arda nerede? Belinay nerede? Yoklar. Hepsi daha ben açmıyorum diye dağıldılar. Başka canlılar gidiyorlar herhalde. Kimin canlısını gidiyorlar? Ecrin ders çalışıyordur. Kimin canlısını gidiyorsunuz Cansu? İyi yer mi kötü yer mi bir bakayım.
Hangi kimin canlısı? Necla'nın Cansu. Necla'sı iyi, iyi bir kadın. 11 dersim var şu anda. İkinci dersi. Dersi kaldığım dersim 8 veya 9. Bunlar da birinci dersin galiba annem. Hayriye anneanne. Hayriye. Hayriye kim? Necla abla. Necla'yı biliyorum. İyi bir kadın o. Hayriye kim? Bir gün bana geldi de canlı açma diyen bayan mı? Hayriye. Hayriye anneanne. Yaşlı bir kadın mı bu? Adı ne? Hayriye anneanne mi? Sayfasının adı. Necla Hanım iyi, onu biliyorum ben. İyi bir hanım o. Evet. Adı Hayriye Anneanne öyle mi? Sayfasının adı. Ha. İyi, o da iyidir herhalde. Böyle sapkın mapkın yerlere gitmeyin de. Arda çoktan beri gelmedi Arda. Ne oldu onu bilmiyorum. Kim küfür ediyor? Küfür eden kim? Kim diyor onu? Cansu. Hayriye anneanne mi? Koskocaman kadın. Kapandı geldi. Hoş geldin. Bugün bulaşık makinesi yazmış. Yakında geliyorum diye bulaşık makinesiyim. <laughs> Hayriye anneanne. Aa, niye öyle? Kızdırıyor musunuz kadına? Evet. Yeni gelenler Şükran Hayata Gülümse kanala destek olun. <laughs> Küçük Hasan selam. Selam Küçük Hasan. Hoş geldin. <laughs> Hoş geldin Hasan. Ben Naz, hatırladın mı? Naz. Adın Naz mıydı senin? Bir tane bilemedim ben. Kapandı olarak biliyorum da. Lütfen diyor. Cansu yo diyor. Ben hatırlamadım. Kapandı olarak biliyorum. Adını hiç sormamıştım. Seni ben erkek zannediyordum zaten. Şükran annem ne yapıyor? Beni seviyor. Evet, çok seviyor. Şükran anne.
Şükran anne seviyor çok. Kapandı, teşekkürler. Sen videolarda geliyorsun kapandı değil mi? Görüyorum seni. Hafta sonu bakılıyordu. Şortlar hafta içi bakılmıyor hiç. Evet. Görüyorum seni çünkü kapandı diye. Cansu anam. Bunlar ne? Bacaklar macaklar, kalpler. Teşekkür ederim Cansu. Hangi Naz? Bilmiyorum ben Naz'ı. İsmini bir kapandı biliyorum ama ismini bilmiyordum. Ben gidiyorum, işim var, bay güle güle. Biz de biraz sonra kapatırız. Kısa kısa canlı. Yo, ben hafta içi yazıyorum. Hayır, sana demedim de genelde şey normalde işte totalde az bakılıyor. Hafta içi. Çocuklar okula gittikleri için. Nargis. Ha, Nargis miydin sen? Ha, tamam. Nargis hatırlıyorum tabii. Ama sen şey dedin değil mi? İsmini başka dedin. Naz dedin. Ha, Naz, evet. Adın Naz, soyadın neydi? Tamam yazma neyse, tamam anladım. Tamam tamam canım anladım. Jeton geç düştü. Neyse annem ben şimdilik çıktım, gelirim yine bisiklet süreceğim biraz hadi. Gezgin tamam tamam. Anladım canım, kapandı anladım. Söylemiştin. Böyle bitişik yazılınca anlayamadım. Hadi sür bakalım bisikletlerini. Güzel mi Azerbaycan'da hava? Teşekkür ederim Nazcığım.
Bugün bir kargalar vardı, sabahleyin anlatamam. Cıvır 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 cıvır, vallahi sesinden duramadım. İstila ettiler mahalleyi. Anneanneciğim gitmem gerekiyor. Şu anlık az sonra devam eder, canlı yayın geri gelirim. Tamam bir tanem, hadi güle güle, kendine iyi bak canım. Teşekkür ederim geldiğin için. Sibel. Abla video çekmiyorsun ki millet seni çok sevsin. Şaka abla, seni çok <laughs> Ama Sibel video çekmiyorum. Niye çekmiyorum video? Çekiyorum ya şort. <laughs> Çocuklar o şortları hazırlamak bile o kadar zor ki. İnan yemek videosu yapıyorsun haftada 3 gün ama yoruldum artık yemek videosu. Bugün yazmış Bilge diye bir çocuğum vardı. Şükran anneanne ne olur yemek videoları geri dön diyor, video koy. Yavrum dedi koyamam artık, ben çok yoruldum dedim. Bu videolar bile benim zamanımı çok alıyor. Yarım günüm alıyor. Onunla hazırlaması, bölmesi, kesmesi, bilmem ne etmesi. Abla ben seni göremiyorum. Canlılarından bak görürsün annem ya. Bugün gözlerim çok şiş. Göz ameliyatı oldum da Sibel. İyileşince açacağım tamam bir tane. Gözlerim çok şiş duruyor. Devamlı yattığım için gözlerim şişti iyice. Daha iyileşemedim. Gel diyorum. Hoş geldin Cansu. Erik mi yedin geldin Cansu? Ha, bak nasıl bildim. Erik almış gelmiş. Ana bizimki kuş yakaladı. Anam kedi, Allah seni ne yapsın? Kuşu yakaladı kedi. Bak. Ağzında kuşu yakaladı. Kıyamam. Kuş çırpınıyor ağzında. Tamam abla geçmiş olsun. Allah şifanı versin. Sağ ol bir tane. Hep açıyorum ben, açık yapıyorum da şimdi şey çek diyor. Koşturdu ağaçların arasına girdi, orada yiyecek kuşu. Hem de kocaman bir kuş. Kumru. Kumru yakaladı. O kadar alçaktan geziyorlar ki. Hadi çek onları diyor. Yavrum onları çekemem şimdi. Sabahleyin vardı kargalar. Nasıl bir çekseydim inan. Vıcır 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 vıcır. Seslerinden duramadım balkonda. Sabahın erken saati. Ama şimdi kedi aldı bak, onu çekebilirdim ama şey ileride de ağacın altına girdi. Ağzında çırpınıyor.
Damla abla beni seviyor diyor. İşim var diyor. Nasılsın diyor. İyiyim Sibel'cim. Sen nasılsın bir tane? Sen benim videolarım geliyor. Geldin mi Sibel? Cansu ne işin var? Çamaşır mı yıkayacaksın? İyiyim abla. Allah iyilik versin canım. Allah herkese iyilik versin. Allah Allah. Yola mı kazacaklar? Bu ne? Nereye kazıyorlar? Bizim burası inşaat yeri. Akşama kadar arabaların sesinden durulmuyor. Her taraf inşaat. Amin canım hepinize. Nereye kazıyorlar bunlar ya? Ne bileyim ben, arabalar gelmiş. Küçük Hasan. Hoş geldin Küçük Hasan. Hoş geldin bir tanem. Küçük Hasan'cığım hoş geldin. Hadi çocuklar, hiç gelen yok. 4 kişi kaldık. Kapatayım ben de. Abla ben de yeni gelmiştim zaten az önce. Ha evet bir tane. Sibel sen de yeni geldin. Kapatalım anneciğim. Kapatalım çocuklar. Bir müsait zaman tekrar açarım. Duydunuz mu beni? Şükran annem ne yapıyor diyor. Şükran anne canlı yapıyor. Şükran anne. Şu asmamı sulayayım, asmamı yaprakları görüşürüz diyor. Hadi görüşürüz bir taneler. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum hepinize. Allah'a emanet olun bir taneler.